Şöyle biraz kuş seslerini dinleteyim dedim size. Evet, hazırlandık, gidiyoruz artık. Şöyle on dokuz Mayıs'ta hepimize kutlu mutlu olsun. Sabah hava çok kötüydü ama şimdi hava muhteşem. Evlerin hepsi bayraklansın lütfen. Salatamız harika.
Ya sushi böyle olmaz ya.
Somon, ee, karides salatası, lakerda, Mete'nin salatası, bizim rokamız, humus, sushi.
Bu tabakta olmaz sushi. Ya sokacağım şimdi.
Daha ne olsun? Daha ne olsun? Onlar da et yiyecekler.
Ne yapmam? Ha.
Bir aradan sonra öyle bir sıcak havayla karşılaştık ki şu anda hava yirmi biri gösteriyor ve hava mis. Soğuk havalar gidiyor. Artık sıcak havalar gelsin lütfen. Biz e, Ebuş, Mehmet Selim, ben ve Mert'le birlikte kahvaltı. Neşeli Fırın. Bakın bugün on dokuz Mayıs Atatürk'ümüzü gerçek anma vakti ise ve bakın bütün burası e, bayraklanmış. E, Atatürk'ümüze teşekkür ediyoruz. Bize bunu armağan ettiği için onu da rahmetle, saygıyla anıyoruz tabii ki. Bu akşam hem eğlence var. E, kim geliyordu?
Blok üç.
Blok üç geliyor ve Fener Alayı var. Bu gece bizim e, eğlence günümüzse, Atatürk'ü de anma gecemizse şaşalarla geçsin inşallah. Teşekkür ederiz Atatürk'üm. Tekrar Neşeli Fırın'a geldik. Bu sefer foçita ekmeği, pesto soslu, kaşarlı, hindi fümeli bir ekmek yiyoruz. Çok tatlış, pırıltılı bir terlik buldum. Şöyle önleri bakar mısınız? Şöyle topuk boyu var camda. Fiyatı da bin dört yüz lira. Fiyatı da çok iyi ama çok hoşuma gitti. Önlerinde biraz tereddütlü kaldım. Şöyle göstereyim. Ama çok rahat. Önemli olan rahat yürüyebilmek. Ama işte önler öne doğru gidiyor. O yüzden hoşuma gitmedi. Ama fiyat olarak çok iyi. Bir tane daha buldum. Hemen göstereyim. Şöyle taş detayı var. Şimdi bakar mısınız? Ama bu da çok güzel. Pantolonların altına falan. Harika. Çok da güzel ama şu sağ tarafım biraz bol gibi. O yüzden bir ayağım şiş, bir ayağım Şöyle. Ama çok güzel. Bunun fiyatı da bin beş yüz lira. Bu da çok güzel ve şık. Evet, böyle pick-up'a geldik. Anne oğullarla. Her zamanki ambiyanslı pick-up'a geldik. Bazıları Leyla der, Neşeli Fırın der. Ama al ambiyans gör. Al ambiyans gör.
İşte birbirine çok benziyor. İkisi birbirine çok benziyor.
Evet. Böyle burada vakit geçiriyoruz. Çocuklar da tatil. Ebuş da tatil.
Yarın iş var ama. Moralimiz bozuldu değil mi şimdi söyle.
Şöyle bir tane bira
Aa.
Nasıl?
tabağı, e, kaşar, turşu, zeytin, kuru et ve burada da çıtır tavuk söyledik biraların yanında.
Bu arada büyük ihtimal
Bence gayet güzel değil mi?
kendileri yapıyorlar.
Herhalde.
Evet, değil mi?
Cips çok iyi.
Ev cipsi gibi.
Ay cip, ev, ev cipsi
Ye ye. Nasıl teyze bir değerlendirme?
Hmm, güzel.
Çok iyi. Güzel.
Ve cipsi de beğendik.
Çok iyi. Hmm.
Gerçekten bak, bu da söylenir, o da söylenirmiş.
Evet, ikisi de çok iyiymiş.
Geldik, ikramları da geldi. Turşu, mısır, tuzlu fıstık, kraker.
İkram gibi ikram.
Teşekkür ederiz Pick-up.
Hmm. Kuzu fıstık çok iyiymiş.
Koyayım mı yanına biraz?
Ha.
Pick-up'ı çok seviyoruz.
Ben, ama ben söyledim burayı.
<laughs> Aa.
Ama bunlar da